Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere ceylan gözü sardunyalarımla açılış yaptım. Ceylan gözü sardunyalarım çok güzel bir şekilde gelişim gösteriyorlar. Yaprakları sağlıklı, koyu yeşil, coştukça coşuyorlar arkadaşlar. Yaptığım kürlerin sayesinde. Bakın yaprağının güzelliğine bakın. Yaprakları koyu yeşil. Her tarafından bol bol sürgünleri var. Sağlıklı büyüyorlar. Bugün bu kızlarımızın yapraklarından besleyeceğiz ve yapraklarından süzülen su da köklerine gitmiş olacak. Çiçeklerimizin güzel canlanmasına sebep olacak. Bakın bu benim mini sardunyam. Fide sardunyam arkadaşlar. Her tarafından bolcasına tomurcukları geldi. Bu da aynı şekilde yaprakları küçük olan türlerdendi. Boyu hiç büyümüyor arkadaşlar. Bol bol sağlıklı tomurcukları var. Güzel gelişim gösteriyorlar. Bu da fide özel tür sardunyada çoğaltmasını yapmıştım. Yedekledim arkadaşlar özel tür sardunyalarımı. Evet, sardunyalarımızın coşması için, sağlıklı büyümesi için ayda bir kere yapraklarından dezenfekte etmemiz gerekiyor. Köklerinden dezenfekte etmemiz gerekiyor. Bu şekilde tomurcuklayan sardunyalarınızın da budayacaksınız. Ceylan gözlü sardunyalarımızın ben sonbahardan ilkbahara kadar çiçek açtırmıyorum arkadaşlar. Yani Şubat ayına tomurcuk budaması yapıyorum. Dinlenmesini sağlıyorum. Dinlenmesi gerekiyor sardunyalarımızın. Ama küçük fide sardunyalarımız bu şekilde yoğun tomurcukluysa çiçek açtırıyorum. Çiçeklerine kıymıyorum. Tek tük tomurcuk çıkarıp çiçek açan sardunyalarımızın budamasını yapacağız. Dinlendireceğiz. Dinlenmesini sağlayacağız ki ilkbaharda bizim çiçeklerimiz bol bol çiçek açsın, bol bol tomurcuk çıkarsın, sağlıklı büyümüş olsun arkadaşlar. Şu an köklerine çalışması gerekiyor. Yapraklarının sağlıklı tutmasına gerekiyor. O yüzden hem yapraklarından dezenfekte edeceğiz, hem köklerinden dezenfekte edeceğiz ki çiçeklerimiz güzel gelişsin. Bugün sizlere bakın ne ile geldim. Eczanelerden kolayca bulabileceğimiz oksijenli su hepimizin evimizde de bulunan bir şeydi. Çok fayda sağlıyor. Bitkilerimizin yapraklarının koyulaşmasına sebep oluyor. Sadece üç oranında oksijenli su elde etmemiz gerekiyor. Yapraklarının sağlıklı büyümesine yardımcı oluyor. Koyu yeşil olmasına yardımcı oluyor. Çiçeklerimizin hastalıklardan uzak durmasına yardımcı oluyor. Köklerinin sonbaharda aktifleşmesine yardımcı oluyor. İlkbaharda her ayda bir kere verdiğimiz zaman çiçeklerimizin bol bol tomurcuk çıkarıp güzel çiçek açmasına yardımcı oluyor. Köklerinden de besleyeceğiz. Köklerine de püskürteceğiz, vereceğiz arkadaşlar. Çünkü hem köklerinden hem yapraklarından besleyeceğiz bugün bu güzel kızlarımızın. Ben uzun yıllardır bu kürü kullanıyorum. Çok güzel sonuçlar elde ediyorum.
Sizlere de tavsiye ederim. Doğal olarak bu oksijenli suyla da çiçeklerinizin sağlıklı büyümesine yardımcı olabilirsiniz. bir litre ılık dinlenmiş suyumuzu alıyoruz. Biz bu suyun içerisine bir çorba kaşığı dökeceğiz. Eğer sizin çiçekleriniz çoktursa da iki litre suyun içerisine iki çorba kaşığı hidrojen peroksit dökebilirsiniz arkadaşlar. Yani oksijenli su. Bu şekilde kaşığımızı dolduracağız ve ılık suyumuzun içerisine dökeceğiz. Güzelce karıştırıp çiçeklerimizin yapraklarını püskürteceğiz. Ceylan gözü sardunyalarımızın yaprak altına bitler toplanıyor. Beyaz beyaz küllenme hastalığına kaptırmış oluyor o bitler. O bitlerden de uzak kalması için yapmamız gerekiyor. Ben bir ay hidrojen peroksit yapıyorum. Mesela bugün hidrojen peroksitle besledim çiçeklerimi. Bir ay geçtikten sonra arkadaşlar yapraklarından beslediğim zaman tentürlü yodla yapacağım. Sizin elinizde tentürlü yodunuz yoksa da batikonla da yapabilirsiniz. Bu şekilde bütün yapraklarının üstüne, gövdesine püskürteceğiz. Ben şu an tek elimle yapıyorum. O yüzden yaprak altına da püskürtmemiz gerekiyor. Bitkilerimizin ilk önce yaprak altına püskürteceğiz ki yaprak altına toplanıyor bitler, sinekler, hastalıklar ilk önce yaprak altından bulaşmış oluyor arkadaşlar. O yüzden en çok bitkilerimizin, çiçeklerimizin yaprak altına püskürtmemiz gerekiyor dezenfekte ederken. Her tarafını güzelce yıkayacağız. Hem temizlemiş oluyoruz arkadaşlar, yıkamış oluyoruz. Hem de ki vitamin besinini vermiş oluyoruz çiçeklerimizin. Bakın yaprağından süzülen su köklerine gidiyor. Biraz da köklerine püskürteceğim. Toprağına dezenfekte edeceğim. Üzerini güzelleşsin kızlarımız. Kışa doğru gidiyoruz. Kış hazırlığı yapmamız gerekiyor. Açık havada tuttuğumuz için çiçeklerimizin bu şekilde dezenfekte etmemiz gerekiyor. Bütün çiçeklere ben yapıyorum arkadaşlar. Orkidelerimizin yaprağını da siliyorum. Menekşelerimizin köklerinden iki üç çorba kaşığı veriyorum. Yapraklarına püskürtmüyorum. Diğer salon bitkilerimizi de yapabiliriz. Ayda bir kere muhakkak yapmanızı tavsiye ederim. Yaprakları canlı, sağlıklı, koyu yeşil, pırıl pırıl olmuş olsun. Bakın bunun da toprağına da püskürteceğiz. Hepsinin toprağından da besleyebiliyoruz. Yaprağından da besleyebiliyoruz. Ara ara bu şekilde sararan yaprakları da oluyor. Bunu üzerinde tutmayın. Topraktaki vitamini, minerali kendisine çekmesin. Diğer sağlıklı yapraklar beslenmiş olsun.
Evet, bu şekilde güzelce yıkamış olduk. Besinini vermiş olduk hem köklerinden hem yapraklarından. Çiçeklerinizin köklerinden arkadaşlar kömürle de sulamaya çalışın. Toprağına bir kaşık ölçüsüyle de dökün. Kömürde bol bol oksijen var. Çiçeklerimiz köklerinden oksijen alması gerekiyor ki yaprakları sağlıklı büyüsün. İlk önce çiçeklerimizin toprağı kaliteli olmalı. İkinci olarak çiçeklerimizin kökleri aktif bir şekilde çalışmalı ki çiçeklerimiz güzel, sağlıklı bir şekilde büyüsünler. Aralık ayından sonra çiçeklerimizin tomurcuk toplamaya başladığı zaman fosforlu besinlerle besleyeceğiz. Fosforu nişastadan bulabiliyoruz. Fosforu patatesten bulabiliyoruz arkadaşlar. Bir orta boy patatesin yarısını rendeden geçireceksiniz. Bir çorba kaşığı rendeden geçirilmiş patates olması gerekiyor. İçerisine bir diş sarımsak da koyabilirsiniz veya bir çorba kaşığı pancar da rendeden geçirebilirsiniz. Pancar çiçeklerimizin köklerinin aktifleşmesine yardımcı oluyor. Özellikle menekşeler üzerinde çok güzel etkisi var. İnanılmaz fayda sağlıyor. Pancar insan sağlığına ne kadar fayda sağladıysa bitkilerimizin köklerinin de aktifleşmesine o kadar faydası var. Pancarı ben uzun zamandır kullanıyorum. Kullanmadığım, sonuçlarını görmediğim kürlerin tarifini sizlere paylaşmıyorum arkadaşlar. İnanılmaz güzel sonuçlar almanız için pancarı da denemenizi tavsiye ederim. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizlere faydalı güzel bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.